Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bakara suresi 139. ayete geldik. Allah Teala bundan önceki ayetlerde Bakara suresinin dört gündeminden bahsetti. Biri Hazreti Adem dönemi, diğeri Hazreti Musa ve İsrailoğulları dönemi, bir diğeri Hazreti İbrahim, dördüncü dönem Hazreti Muhammed dönemi, son dönem. Burada Allah Resulü ve Müslümanların Medine'deki Yahudilerle olan tartışmaları aktarıldı ve onun Allah Teala Hazretleri Peygamberimize ve Müslümanlara nasıl konuşacaklarını öğretti. Deyin ki dedi, biz Allah'ın indirdiği, bize indirdiği Kur'an'a inanıyoruz. Ayrıca İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarına indirilene, Musa peygamber ve İsa peygambere verilenlere inanıyoruz. Bütün peygamberlere verilenlere inanıyoruz. Hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Biz Allah için Müslümanlarız deyin dedi. Ve sonra Allah Teala dedi ki fe in amenu bi mislima amentum bihi fekad ihtedev. Eğer onlar sizin gibi inanırlarsa hidayete ererler. Ve in tevellev fe innemâ hum fî şikâk. Eğer kabul etmezlerse onlar vahiyden uzak bir toplum olmuşlardır. Feseyekfîkehumullah. Onlara karşı Allah sana yeter. Ve huve semi'ul alim. O her şeyi işiten, bilendir. Bundan da şunu anlıyoruz. Artık bugün <clears throat> Yahudi ve Hristiyanlar hangi inançta olursa olsun, tevhid inancında olsun ya da olmasın, son peygamber Hazreti Muhammed'i ve ona indirilen son kitap Kur'an-ı Kerim'i kabul etmedikleri sürece Müslüman ve mümin sayılmazlar. Allah'ın kabul ettiği bir mümin sayılmazlar. 139. ayet-i kerimede Allah Teala yine o günkü bir tartışmayı bize aktarıyor. Kul etuhaccûnena fillah ve huve rabbuna ve rabbukum. De ki diyor Allah Teala, Allah hakkında bizimle tartışıyor musunuz? Halbuki Allah bizim ve sizin de Rabbiniz. Ve lena a'maluna ve lekum a'malukum. Bizim amellerimiz, işlerimiz bizi bağlar, sizinkiler de sizi bağlar. Ve huve ve nahnu lehu muhlisun. Biz Allah için ihlaslı olanlarız. O dönemde Yahudilerden bazıları Peygamberimize dedi ki, ey Muhammed, sen İsrailoğulları soyundan gelmiyorsun, onun için senin peygamberliğini kabul etmeyiz dediler.
Halbuki Allah Teala Hazretleri risaleti ve vahyi dilediği kişiye verebilir. Allah sizin de bizim de Rabbimizdir. Yani sadece sizin Rabbiniz değildir. Bu şekilde bir cevap veriliyor. Aynı zamanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İbrahim soyundan geliyor. İsrailoğullarında olduğu gibi. Çünkü onlar Hazreti İbrahim'in oğlu İshak'tan geliyorlar. Araplar ise Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'den geliyorlar. Peygamberlik silsilesi İsrailoğullarından devam etti. Şu anda son peygamber ise İsmailoğullarından geldi. Dolayısıyla Allah bizim de sizin de Rabbinizdir. Allah dilediğine vahiy verir. Bizim yaptığımız bizi bağlar, sizin yaptığınız sizi bağlar. Burada rububiyet konusu geçiyor. Tabi rububiyet konusu çok önemli. İnsanların belki unuttuğu bir konu.
Bu toplumların en büyük problemi rububiyet problemi. Onlar Allah Teala Hazretleri'nin rububiyetini kabul etmiyorlar. Rububiyet nedir? Allah'ın bizim hayatımıza olan müdahalesi. Bunu kabul etmiyorlar. Bundan dolayı artık onlar İslam dairesinden çıkmış oluyorlar ve Müslüman ismini hak etmiyorlar İslam'dan çıktıkları için. Kendilerine bundan dolayı Yahudilik, Hristiyanlık ve benzeri böyle isimler koydular. Halbuki Allah onlara Yahudi ve Hristiyan diye hitap etmedi. Bilakis onların isimleri mümin veya Müslüman. Bugünkü Tevrat veya İncil'de ya da Zebur'da işte Allah'ın ey Yahudiler, ey Hristiyanlar diye hitabını göremezsiniz. Hatta bugünkü Hristiyanların elindeki İncil'lerin sonundaki Rasullerin İşleri diye bir bölüm var. Orada da Hristiyanlık isminin Hazreti İsa'dan 100 sene sonra konulduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla Allah Teala Hazretleri bu şekilde onlardaki hataları ifade ediyor ve İslam'ı son defa son peygamber ile göndererek yeniden güncelledi ve kıyamete kadar artık yeni bir peygamber, yeni bir kitap gelmeyecek ve kitabımız peygamberimizin yolu olan sünnet bozulmadan kıyamete kadar devam edecek. Allah Teala Hazretleri başka ayetlerde de hem ehli kitabı hem de müşrikleri rububiyet konusunda, yani Allah'ın Rab olması konusunda davet ediyor. Hatta ilk inen ayet biliyorsunuz İkra bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Çünkü o günkü Arap müşrikler Allah'ın Rab olduğunu kabul etmiyorlar. Allah bizim hayatımıza müdahale etmez diyorlar. Halbuki Allah Teala Hazretleri bütün kainatı yarattıktan sonra öyle bırakmamış. Ona bir sistem yüklemiş ve irade sahibi olan biz insanlara da kitap göndermiş, peygamber göndermiş, doğru yolu, hidayeti göstermiş.
Dolayısıyla bizler Rabbimiz Allah'tır diyebilmemiz için Allah'ın bize gönderdiği kitabın ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeliyiz. Ferdi hayatımız, ailevi hayatımız, toplumsal hayatımız hepsi Rabbimizin gönderdiği bu kitap ve peygamberin kontrolünde olmalı. O şekilde gerçekten Allah'a teslim olmuş, Müslüman olmuş sayılırız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye anlaşmasından sonra biraz nefes aldı. Çünkü Mekkeli müşrikler artık saldırmayacaktı. İşte bunu fırsat bilerek Allah Resulü o çevredeki bütün krallara mektup gönderdi. İşte Habeşistan kralına, İran kralına, Bizans kralına mektup gönderdi. Bizans kralı da Heraklius o anda Peygamberimizin mektup göndereceği zamanda artık Allah'ın tevafuk şeyi Kudüs'e gelmişti. Yani onların hac ibadeti için Kudüs'e gelmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle güzel, boylu poslu, yakışıklı olan sahabileri elçi olarak gönderirdi. Dihyetül Kelbi diye çok yakışıklı bir sahabiyi Heraklius'e gönderdi. Heraklius de Peygamberimizden 2 yaş küçük. Ben onun hayatını okumuştum. Peygamberimiz ona bir mektup gönderiyor. Buhari ve diğer kitaplarda bu mektup şöyle geçiyor. Min Muhammedin Abdullah ve Resulü ila Hırakl Azimur Rum. Allah'ın kulu ve peygamberi Muhammed'den Rum, Bizans'ın büyüğü olan İmparator Heraklius'e. Selamun ala menittebe'al huda. Selam hidayete erenlere olsun. Biz gayrimüslimlere böyle selam veririz. Fe emma ba'd, Resulullah devamında diyor ki fe inni ed'ukum bi diayetil İslam. Ben seni İslam davasına çağırıyorum. Eslim teslem. Müslüman ol, kurtul. Yu'tikallahu ecrake merrateyn. Allah sana 2 kat ecir versin. Ehli kitap olan kişiler Müslüman olursa Allah onlara 2 kat ecir veriyor. Başka ayetlerde de geçiyor. Resulullah bunu hatırlatıyor. Ve illa aleyke ismül erisiyyin. Değilse çiftçi halkının günahı boynuna. Yani sen Müslüman olmazsan halkında Müslüman olmaz. Bütün günahı o senin boynuna. Kul ya ehlel kitap diyor. Sonra ayet-i kerimeyi oraya yazmış Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tealev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum en la na'bude illallah. De ki ey ehli kitap, sizinle bizim aramızda olan şu ortak söyleme gelin. En la na'bude illallah. Ancak Allah'a kulluk edelim. Ve la nüşrike bihi şey'en. Hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmayalım. Ve la yettehidu ba'zuna ba'dan erbaben min dunillah. Allah'ı bırakıp da birbirimizi Rab edinmeyelim, Tanrı edinmeyelim.
Fe in tevellev fekul şhedû bi enna müslimun. Eğer kabul etmezlerse deyin ki şahit olun biz Müslümanlarız. Muhammed Resulullah, sonuna da Allah Resulü böyle mührünü vurmuş, böyle göndermiş. İşte orada da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o dönemdeki Yahudi ve Hristiyanların kendi din adamlarını, alimlerini Rab olarak görmeleri, Tanrı olarak görmelerini de ayet-i kerime yazarak ifade ediyor. Dolayısıyla Allah bütün insanların Rabbidir, kainatın Rabbidir. Her şeyi yöneten Rab, yönetici demek. Yöneten O'dur. Em tekulune inne İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e vel esbada kânu huden ev nasara. Ya da şöyle mi diyorlar? İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve onun torunları Yahudi ya da Hristiyandı mı diyorlar? Halbuki Yahudilik ve Hristiyanlık Hazreti İbrahim'den sonra çıkmış bir şey. Yoksa böyle mi diyorlar? O dönemde bazıları böyle bilgisiz olanlar işte Hazreti İbrahim, onun çocukları Yahudi ve Hristiyan diyorlardı. Allah Teala işte buna cevap veriyor. Böyle mi diyorlar? Kul e entum a'lemu emillah. De ki siz mi daha iyi biliyorsunuz, Allah mı iyi biliyor? Ve men ezlemu mimmen keteme şehadeten indehu minallah. Yanında Allah'a ait bir bilgiyi gizleyen kişiden daha zalim kim vardır? Ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Allah sizin yaptıklarınızdan gafil değiller. O dönemde Yahudiler tabi ilahiyat konusunda çok bilgililer. Ehli kitap. Müşrikler, Arap müşrikler o kadar bilgili değil. Ayrıca Yahudiler yeni gelecek peygamberi beklemek için Medine'ye gelmişler. Çünkü Allah Teala ellerindeki Tevrat'ta da öyle buyuruyor. Allah Faran dağlarında tecelli edecek. Yani Faran neresi? Hicaz bölgesi. Sizin içinizden, kardeşlerinizden bir peygamber gönderecek. Şu andaki Tevrat'ta da bu var. İçinizden ve kardeşlerinizden. Onların kardeşleri kimler? Araplar, İsmailoğulları. İşte bunu bildikleri halde maalesef o dönemde Yahudiler bunu gizliyorlar. Hatta Müslüman olan Abdullah bin Selam diyor ki, ya Resulallah, bu Yahudiler seni kendi oğullarından daha iyi bilirler. Ama içlerindeki hasetten dolayı kabul etmiyorlar. İşte Allah Teala Hazretleri bunu ifade ediyor.
Hazreti İbrahim, İsmail, İshak ve sonraki gelenlerin inancının tevhid inancı olduğu, halbuki bugünkü ya da o günkü Yahudi ve Hristiyanların dinlerinin bozulduğu, şirk ile karıştığı, çünkü onların bir kısmı Hazreti İsa Tanrı'nın oğludur diyor, Yahudiler Uzeyr Tanrı'nın oğludur diyor. Bu şekilde kitaplarına şirk karışmış, dinlerine şirk karışmış, uzaklaşmışlar ve kendilerine Yahudi, Hristiyan demişler. Allah Teala bunu ifade ettikten sonra buyuruyor ki tilke ümmetun kad halet. İşte onlar bir ümmetti, geldi, geçti. Leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum. Onların yaptıkları onları bağlar, sizin yaptığınız sizi bağlar. Ve la tuselun amma kanu ya'melun. Onların yaptıklarından siz sorumlu değilsiniz. Yani önceki atalarınız ne kadar iyi olursa olsun, eğer siz Müslümanca yaşamaz iseniz, tevhid inancından uzaklaşırsanız, atalarınızın iyi olması sizi kurtarmaz. Önceki atalarınız müşrik vesaire olsa da siz Müslüman olursanız, son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a, son kitap Kur'an-ı Kerim'e uyarsanız, öncekilerin kötü olması size zarar vermez, siz kurtuluşa ermişsinizdir. Dolayısıyla her ümmet, her topluluk kendisinden sorumludur. Rabbimize çokça dua edelim. Ya Rabbi bizi hak yoldan, doğru yoldan uzaklaştırma, tevhidden uzaklaştırma, şirke bulaştırma, günahlara bulaştırma. Bizi, çocuklarımızı, bizden sonraki nesilleri senin yolunda olan, senin dinine hizmet eden, temiz, güzel, alnımızı ağartacak nesiller eyle. Çünkü peygamberlerin böyle bir adeti vardı. Hem kendilerine dua ederler hem de kendilerinden sonraki gelecek nesillere dua ederlerdi. Biz de böyle dua edelim. Rabbimiz bizi her türlü kötülükten, şirkten, nifaktan, küfürden ve şeytanlardan korusun inşallah. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.